Filtre ıslak uyarısı veriyor. Filtreyi değiştirdim. Yeni filtre taktım. Ama hala filtre ıslak uyarısı veriyor. Filtrenin olduğu yerde karşıda büyük ihtimalle havayı vakumladığı yer, bunun içerisi komple toz gözüküyor. Burayı temizleme imkanımız pek yok. İlk kez temizliyorum. Ve içi komple toz olmuş. Büyük ihtimalle buradan dolayı bu uyarıyı veriyor. Burayı şu anda kulak kuru kulak çöpüyle içine almaya çalışıyorum ama tamamen temizlenmiyor. Oldukça fazla toz çıktı buradan. Kaçan tozlar buraya giriyor demek ki. Kulak çöpünü de içine kaçırmamak gerekir. Birazdan süpürgeyle bu tozları çekeceğim tekrar.
Evet, şimdi ıslak mendille bir çubuğun ucuna ıslak mendil koyup iç kısmını biraz daha sileceğim. Çünkü hala tozlar var. Evet, daha önce hiç burayı temizlemek aklımıza gelmemişti. Yani buranın temizlenmesi de öyle kolay bir yer değil. Dikkatli olmak lazım. Havayla vakumu büyük ihtimalle buradan yapıyor. Filtre dışında kaçan makinenin içindeki tozlar buraya çekilmiş. Aslında burada da ayrı bir filtre bence olmalıydı. Buraya toz niye kaçıyor? Kaçmaması gerekir. Elektrik süpürgelerinde motorun önünde süngerden yapılmış HEPA filtre tarzında filtreler var. Oraya, orası motora tozun girmesini engelliyor. Roborock S beş Max bizdeki makine. Yeni serilerde bu giriş farklı bir yerde sanırım. Yan tarafta gördüm, şurada gördüm sanırım S yedilerde. Ama onlarda da benzer sorunlar olmuş okuduğum kadarıyla. Şu an eskisine göre bayağı iyi, temiz gözüküyor. Şöyle yandan içine baktığımızda birazcık daha kulak çöpünü ıslatarak deneyeceğim biraz da.
Hala toz çıkıyor. Hemen kapatmamak lazım bence. Bir on beş dakika falan içerisinin kurumasını beklemek lazım. Çünkü ıslak uyarısı verdiğine göre ıslak mendille sildik çünkü kolonyayla. İnşallah uyarıyı tekrar vermez.